İnanılmaz değişik bir kültürleri var ya. Dostlar selamlar. Çok zorlu süren bir yolculuğun ardından şu anda Kafiristan'a, Kalaş bölgesine geldim artık sonunda. Şimdi burası ne abi? Burada kimler yaşıyor? Burada toplamda üç ayrı farklı köyde dört bin civarında Kalaş halkının yaşadığı bir yer burası. Tüm Pakistan'dan farklı olarak e, Pakistan İslam Cumhuriyeti içerisinde dört bin kişinin yaşadığı, herhangi bir inancının olmadığı yer burası. Yani Kalaş bölgesi. Bölge iki farklı yerden oluşuyor aslında. Bir Afganistan'da Nuristan kısmı var. Bir de Pakistan içerisinde yerel halkın Kafiristan dediği Kalaş bölgesi. Burada ama Müslümanlarla Kalaş halkı aynı zamanda birlikte yaşıyorlar. Yani Müslüman değiller, herhangi bir inançları vesaire yok. İnandıkları şeyler şunlar. Güneşe ve tabiata inanıyor Kalaş halkı. İki peygambere inanıyorlar. Soylarının ise Büyük İskender'in Hindistan seferi sırasındaki gelen Makedonya, Makedonlardan geldiği söyleniyor. O yüzden sarışın ve mavi gözlüler. İşte burada şey mesela e, kadınlar vesaire diğer kadınlar diğer kadınlar Pakistan'ın diğer kısmına göre çok çok daha rahatlar. Kalaş halkı mesela alkol tüketiyor. İnandıkları şeylerden biri de çok ilginç ama bu gerçek. Mesela sevincin bir peygamber olduğuna, işte merhametin bir peygamber olduğuna da inanıyorlar. Böyle bir inançları var. İnançsız diyoruz ama işte şey, bölge inanmadıkları için, Müslüman olmadıkları için Kafiristan diyor buraya. Cenazeleri falan mesela açıkta bırakıyorlar. Köyün içerisinde dolaşıyoruz şu anda. Evlerin damları birbirinin üstüne kurulmuş şeklinde böyle, baksanıza. Tık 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 diye gidiyor. Ve Kafiristan liderleri diyor ki eğer aramızdan herhangi biri İslam'a geçtiğinde, ki öyle geçişler oluyormuş, kesinlikle diyor aramızdan ayrılmalı. Ama benim gördüğüm köy içerisinde Müslümanlar ve inanmayanlar hep beraber birlikte yaşıyorlar. Şimdi, şimdi şu yerde gördüğünüz yataklar var ya, aşağılarda da var, bakın hemen burada da var. Ölen birini getirip abi buraya böyle açık bir şekilde bırakıyorlar. Bu da cenazelerin başındaki yaptıkları, onların kültürüne ait bir motif işleme. Burası bir mezarlık yani.
Hoppala. Kızların elbiselerine, kıyafetlerine bak. <laughs> Kriket oynuyor çocuklar burada. Şu anda Kalaşların Burin adındaki ikinci köyündeyiz. İlk köyünde çok büyük bir nüfus yoktu. İkinci köye geldik. Asıl popüler olanı üçüncü köye doğru devam edeceğiz. Selam.
See their home.
Yeah, this is the pure pure Kalaş home.
They are living here. Pure Kalash.
Şimdi abiler beni Kalaşların tamamen geleneksel bir Kalaş ailenin yaşadığı bir eve getirdiler. Evi göreceğiz ya da insanları göreceğiz. Tam ne olacağından emin değilim. Toplam tüm üç tane köyde dört bin nüfusunda Kalaş yaşıyor. Ve bunların içerisinde Müslüman olanlar da var. Müslümanlarla birlikte yaşayanlar da var. İşte köyleri tek tek göreceğiz. Vallahi bir kişi başladık. Birdenbire böyle iki, dört, beş kişi olduk sonra. İslam abi var ya, bu, bu adamla tanışmıyor olsaydım bir insanın hayatta ne kadar şanslı olabileceğini <laughs> size anlatı, anlatmak isterim ama imkansız bir yerde, imkansız bir mesajın ardından şu anda buradayım. Aslında ben yine buraya gelecektim ama çok inanılmaz zorlu bir şekilde gelirdim. İletişim vesaire kurmak zor olurdu. Kader işte. <clears throat> Selam. How they say selam aleyküm?
Shpada.
Şpada. Şpata.
You see, you see the oldest one.
Selam.
İşpata.
İşpata.
Ah.
<laughs> What is her name?
İran Bibi.
İran Bibi. Hi, how old are you?
Ha.
fifty, takriben. Okay. She's Kalaş.
Yes. Yes.
Yani şeyi gördünüz mü? Mesela Pakistan'da bir kadının bu o kadar erkek içerisine asla girmez. Rahat olmaz. Ama Kalaşlar'da böyle. Kadınlar, erkekler vesaire çok rahatlar. Here, here.
Piran adını verdikleri Kalaş kadınları böyle bir kıyafet giyiyorlar. The cap name?
Tar khoya kya naam? Is the this this name is Kushusut.
Şuşut.
Yeah, yeah.
Şuşut adında da böyle bir şapka takıyorlar kafalarına. Arkadan böyle kuyruk gibi aşağı doğru uzanıyor. They don't go out without this cap, right?
Yeah, yeah.
They don't go out.
The dress uh, also complete name is क्या नाम पूरा dress हो?
पूरा ड्रेस हो अमुश हुआ पेरान जाप जाप अमित साया साया कलशवार पा पेरान रसी
क्या नाम? नोला kalash वाला हो क्या रे? Iran दिनो होर को क्या नहीं?
Okay, thank you so much. How many she have daughter or child?
Takanduri jinis.
Ma ponjurgi ni jaw
Five daughters and one son.
Nice, nice, nice to meet you.
He's reading at Sabah, you know.
di ma e juro che jaw bishawra su
He is reading in Peshawar University.
Hmm. Okay. Okay.
e juro chatra raso
He, he sold this.
Bakın şurada da küçük çocukların falan kıyafetleri var. Yanlarına gideceğiz şimdi.
At bela ne हम जा
Şimdi İran, İranyan.
Iran Bibi
İran Bibi. İran Bibi teyze ne getirdi? Abi bu kendi yaptığı şarap, wine.
wine
Water, right?
ये टारा हाँ ये टारा है ये फ्रूट से बनते हैं।
This is water? Pure alkol Yetera.
हाँ
Yetera adında da başka bir alkol var. Yani burada Kafiristan'da e, Kalaşlar alkol tüketiyorlar. İşte e, tütün mamullerini vesaire kullanıyorlar. Böyle bir olay var. Bunu da gelmişken göstereyim, anlatayım dedim. Buraya niye böyle diyorlar? Sebeplerinden biri.
This is black is alcohol.
The white is evde kendileri yapıyorlarmış bunu da.
Hey, wani kya?
हम पिए रा
Bir köyde zaten görüyor. Böyle köyleri dolana dolana devam ediyoruz.
Hey, aji khabar ho raha.
Dostlar şimdi şuradaki gördüğünüz ev var ya, Başeleni adındaki şu ev var ya, kadınların adet olduğu zaman da gelip burada kaldığı yer burası. Adetleri bitene kadar, regil dönemi bitene kadar sadece kadınlar burada kalıyorlar, istirahat ediyorlar. Herhangi bir şekilde dışarıya çıkmıyorlar ya da evlerine dönmüyorlar. Sadece bu bahçe ve bu alanda kalıyorlar. Burası. Bol şükriye.
पिसा छतरा रे छतरा रा पिसा
Think. Ah, Aspa Jamal Chatrali.
O
This one is the but I don't know Chatrali.
Selam.
Raji
How old is her? How old is her?
क्या टुकरी मो
Kanduri Umar.
Can I take a picture?
हाँ मैं शुद्ध नहीं
Picture? Yeah, what, what?
Sabar, sabar. Eh, she is wearing his cap.
यार टुकरी मो Just हाँ।
Okay. Together, together. Yaşlı teyzeyi gördünüz mü? En az seksen doksan yaşında vardır. Vay, kriket ha? Kriket. <laughs>
Just one minute, wait.
Okay.
I hitting the chaka. You.
Kriket abi Pakistan'da çok ünlü bir oyun. İşte Avustralya, Sri Lanka, Hindistan, Pakistan buralarda oynanıyor. Woohoo!
Diga पचास की पालून
Çocukların topunu attı ya.
पचास को नहीं दो सौ दे दो खैर
Şimdi başka bir köye doğru geçiyoruz. But in Turkey this is left side. Şimdi şöyle bir yerde giriş için pasaport kontrolü. Nasıl? <laughs> Selamünaleyküm.
Malik pata.
Nereye ne yazacağım?
छह सौ रुपए
What you need?
He needs six hundred rupee for tax, foreigner tax.
six hundred you? No way. Come on ya. This is a village ya. Ayıp valla ayıp ayıp. <laughs> six hundred too much brother. <laughs> We don't need to pay.
Lira, rupee six hundred.
Tamam. Did you did you see? We didn't pay. Hadi let's go.
Yeah.
Abi diyor ki altı yüz rupi diyor giriş ücreti diyor. Nereye giriş? Köy. Köy de Pakistan içerisinde. Ya öylesine alıyorlar parayı, anlayın işte. Öyle bir şey yok yani, vergi falan yok. Ya gerçekten şey olsa böyle hani işte köye bağış yapılıyor yok bilmem ne falan diye ödenir. Ama yüzde yüz eminim ki o para başka bir yere gidiyor. Gerek yok. Hayır. He's crazy ya. The policeman.
Who who is crazy? What he says?
Policeman, he wants six hundred rupee for anything. Köyün içerisindeki evler falan neredeyse baksanıza sütunlar her şey tahtadan. Selam.
Bada. Demek ya.
Selam.
Bara bara aşağı.
How are you? Can I take her picture? One.
Dur kola dur
What is her name?
Millet Gül.
Miyat Gul.
Millet Gül.
Milyat Gul.
Millet.
Kalaş kadınlar, Kalaş kadınlar saçlarını örmeden böyle asla dışarıya çıkmıyorlarmış. Boyunlarında da
Aranamiya.
<laughs> Okay, okay. Thank you so much. Bol şükriye.
Bana.
Bak el uzatıyor, gördün mü? Bu Pakistan'da imkansız bir şey. <laughs> Ne kadar ilginç bir yerdeyim ya. Hayatım boyunca sana diyecekler ki Kafiristan diye bir yer var. Ee, İslam Cumhuriyeti olan bir ülkenin içerisinde yaşayan insanlar. Şu anda aslında bir nevi Afganistan sınırları yakınındayız. Ee, dağların öteki tarafındaki Nuristan bölgesinde de daha önceden yaşıyormuş insanlar. Hala yaşıyorlar mı? Bir bilgi sahibi değilim. Ama öğrendiğim bilgilere göre öyleymiş. Şimdi bir müzeye geldik. Müzeyi göreceğiz. Kadınlar böyle giyinirken erkekler ise normal şalvar kamis giyiyorlar. Yani tüm Pakistanlı erkeklerin giydiği gibi bir kıyafet kullanıyorlar. Benim tipimin, saçımın, halimin, şeklimin kusuruna bakmayın lütfen. Günlerdir yollardayım, dağlardayım, köylerdeyim. Ee, doğru düzgün duş alamadım, elbiselerimi yıkayamadım. Ee, hatta düzgün bir uyku uyuduğum da söylenemez. Böyle. <laughs> Hadi devam.
He says,
Kalaş Dur köyündeki müzeye gir- girecektik normalde ama müze kapalı, almıyor abiler herhangi bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Şurada bak, kadınların kıyafetlerinin satıldığı bir yer var. Oraya bir bakayım bir de. Ablanın kıyafetine bak, ne kadar renkli.
hey,
Selam.
this is shopkeeper.
Burada eşyalarını satıyorlar. Çocuklara dört yaşından sonra bu kıyafetlerini giydirmeye başlıyorlar kalaşların. Burada bak o kolyelerden var. Boncuklar takmışlar. Renkli renkli bir sürü şeyleri var. Saçlarına taktıkları o toka gibi olan şey. Kıyafetler vesaire.
Do you want to
Let's go there.
Let's go.
Mezarlık olan kısma gideceğiz şimdi. Mezarlığı göreceğiz.
Abi şu an burası bir mezarlık. Burası Kafiristan'daki açık olan bir mezarlık. Niye açık bıraktıklarını anlatacağım. Şimdi ölen kişinin iyi bir yere gittiğine inanıyorlar Kafiristan'daki Kalaşlar. Bu yüzden mezarlarını açık bir şekilde bırakıp önünde dans ediyorlar. Önüne yiyecekler bırakıyorlar, kıyafetlerini bırakıyorlar vesaire. Mezarlığı böyle açık bıraktıkları için de vahşi hayvanlar falan gelip cesetleri yiyorlar. İskelet var mı kalan bilmiyorum. Üst üste böyle bak bırakmışlar. Bak aa bak kemiklerden biri burada. Ve kimin ailesinden biri öldüyse o ailenin fertlerinden birine para takılıyor. Cenaze işlemi üç gün sürüyor. üç gün boyunca dans ediyorlar, eğleniyorlar vesaire. En sonunda da o takılan paralarla yemek yapılmak için kullanılıyor ve yemek dağıtılıyor herkese. Şu anda Kafiristan'daki bir mezarlığın içerisinde bulunuyoruz. Burası böyle. Bakın mesela şurada kemikler var gene. İnsan kemikleri. Tamamen mesela bak buradaki insan kemikleri kalmış. Abi çok ilginç bir olay ya. Getirip böyle buraya bırakıyorlar. Şurada bak örtüyle kapatmışlar. Yeni bir mezar olabilir belki de. Böyle açık bir şekilde bırakıyorlar. Selam. How are you? Fine. Good.
Kiça
What she is doing? You are making dress.
Dress, dress,
Dress. Wow. What is your name?
Bagigul.
Bagigul. Okay. Good. Abi eski bir makineyle galiba basarak mı yapıyor?
Machine.
Can you show me how do you do?
<laughs>
Bak eliyle çevirerek yapıyor abla.
Kiça Ramazan, kiça Terevian.
Teyze bu dükkandaki ürünlerin hepsini kendisi yapmış. Bak çocuklar için kıyafetler, kadınların saç tokaları. Ya anneme şuradan bir hediye alayım dedim, bileklik. İnşallah olur. Try in your hands. Try your hand.
Ma
If it's possible, because for my mom I want to buy.
Ha,
Tan hosti boto lalima ramana no hosti goya nora.
Asa kya thulia rawa kya.
Pas hey bote tan Nano halato.
Small.
Ay ma khuda.
Okay. This one.
Sahi
Başka, başka, başka. Köyün içerisinde yürüyoruz işte abi. Ya bir hediye alayım dedim, bir şey götüreyim buradan dedim. İmkansız buraya gelmek bir daha. Birinin gelmesi. <laughs> Tipe bak, tipe. Selam. How are you, mister? <laughs>
English kya jaan pura yogini nahi kiya la jaan English ko
Can I take your one picture? It's okay? Huh? Selam.
Walaikum salam.
Aleyküm selam. Okay. They are Muslim. They are. Kalash. Ha, okay. I was thinking you are, say aleyküm selam. I was thinking say. What is your name?
Uh,
Asif. Asif. You?
Naam kya
Cihan. Cihan. You? Nur Muhammed. Nice. Selam. Selam. Uh, how are you? Can I?
Ispata, baya.
Ispata?
Baya.
Not
Selam. Aa, okay. Kalaş language.
Kalash language.
Köyün içerisi böyle. Hani toplamda dört tane, toplamda üç tane köy var. Bu üç köy içerisinde Müslümanlar da yaşıyor. Birlikte yaşıyorlar. Ağırlığı burada Bom, Bomburate. Bomburate köyünde genellikle sadece Kalaşlar var. Çok güzel bir doğaları var. Özellikle güneşe ve tabiata inanıyor Kalaşlar. Varmış ya gerçekten böyle bir yer. Çok iyi, çok güzel ama ya, bakar mısınız? Bak ezan, ezan sesini duyuyorsunuz mu? Şu anda mesela ezan okunuyor burada. Selamünaleyküm. Abi Kafiristan'a bile Coca-Cola girmiş ya. La içmeyin şunu ya. Vallahi bak.
Oh brother, oh sweet brother, come here.
Selamünaleyküm.
This is our brother. Ciao. This everything.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
I especially buy for you akhrot. See, for you.
What did you buy? Allah?
Yeah, yeah.
Oh, nuts. Thank you.
Now made is bread, especially for you.
Allah.
Uh, iftari time.
Allah.
Then you eat this.
Oh, okay, after iftar. After iftar.
Ha, Coca-Cola mevzusuna gelirsek bak şunu anlatacağım. Abi full şeker. İçinde ne olduğu belli değil. Hiç öyle şey işte yabancı malı yok böyle şöyle Yahudi malı falan olayı değil. Abi gerçekten vücuda bir gram yararı yok. Niye içeyim ya? Ben son iki üç senedir falan içmiyorum. Vallahi bak çok daha iyi hissediyorum.
Ta karana leli da.
Full şeker, içinde ne olduğu, içinde ne olduğu belli değil.
Itare kitori paida koro kitori paida koro.
Bir de asit.
Ami jonga so so.
Kamera, kamera. Kamera. <laughs> This is kamera.
हाँ।
Türkiye.
हमारा दुकान ये हर चीज है, हर चीज।
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim bak. Hadi. Es, a, erkekler giremez abi burası. Burası Başali dedikleri yer. O bahsettiğim şey var. O bahsettiğim kadınların adet döneminde e, girip dinlendiği yer var ya. Burası orası işte. Başali. Korkma korkma.
हाँ, हमारा बेटे, हमारा दुकान ये है।
Brother, brother. All. Everybody is Muslim.
I am Kalash.
You are Kalash.
Yes.
Oh, perfect. Selam.
Shpata.
Shpata.
Yeah.
Yes, finally. Do you speak English, sir?
Oh, little bit.
Little bit.
Yeah.
Okay. Uh, actually, I am doing documentary about Kalash culture now.
Today.
About here, yes. So, what is your name?
Uh, my name is Said Gul.
Seytur. You are non-Muslim, right?
I am non-Muslim.
Okay. Uh, do you have family here?
Oh, yes, village.
How many Kalash people live in this village?
This village maybe one thousand boy, big one, guy, like this.
Mm-hmm. Uh, how about Muslim people and Kalash people? They live together, right? In the peace.
This good.
Everything is good, right?
Yes, good.
Thank you so much. Thank you so much for information.
No problem. No problem.
How to say selam?
Uh, Gary Pasik, Spata.
Geripaş. Şpata. Sonunda biriyle tanıştık. Abi erkek yok dışarıda. Böyle bir olay var. Kalaş erkek denk gelmedi daha. İlk defa şimdi denk geldi. Kadınlar falan dışarıda ama erkekler dışarıda değil, anlamadım. Türkiye, Türkiye. Ertuğrul Gazi. Diriliş. Şurada şöyle bir fırın var. Ekmeğin kokusu uzaktan geldi. Selam Baycan. Can I come inside? Thank you so much.
Abi burada ekmek yapıyor. Tandır ekmeği. Nan tandır. Tandır nan. Of, tandır da burada yanıyor. Çok güzel oluyor tandırda ekmek ya. Dostlar, diğer e, şehirlerden ziyade kuzeye çıkınca yemekler tuzlu olmaya başlıyor ve yani yağ, çok fazla yağ kullanmıyorlar. Bu benim için güzel bir şey. Lahor'da, İslamabad'da, Karachi'de vesaire hep yemekler yağlı ama Peşavar'dan sonra yemekler tuzlu. <laughs> Kafiristan videosu böyleydi. Videonun devamında bir şey çeker miyim? Çekersem devam ettiririz. İnanılmaz yoruldum. Çok zorlu bir yolculuk oldu buraya gelene kadar. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, eyvallah bölümleri izlediğiniz için. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Çok güzel be.